Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için muhteşem bir video gelmiş oldu. Sevimli, sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yine çok güzel bir paylaşım gelmiş oldu. Sizlerin çok da sevdiğiniz, her zaman destek olduğumuz Hande Erçel'in oyunculuğu, onun başarısı sizin başarınız. Çünkü her daim onun yanındasınız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel daima yakın arkadaşlarıyla, sevdikleriyle birlikte olmayı çok seviyor ve onlarla çok güzel zaman ayırmayı da başarıyor. Ve Hande Erçel'in bugünkü paylaşımı herkes tarafından merakla izlenmeye devam ediyor. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.